Sormaz ki bilsin, sorsa bilirdi. Bilmez ki sorsun, bilse sorardı. Böyle der çok sevdiği Sadi Şirazi. Kim bilir, belki de bildikçe soran, sordukça bilen, hep daha iyisini, daha güzelini hedefleyen biri olduğu içindir. Her tepeyi tırmandıkça insanın karşısına yeni ufuk çıkar. Musallaya kadar karşımızda hep yeni ufuklar olacak diyen de odur. Bir gün bile yoruldum artık yeter demeyen de. Mücadelenin, hayal etmenin, bizden geçti demeden her zaman yeşertecek yeni bir filiz bulabilmenin hikayesidir onun ömrü. 1942'de Elmacıoğlu Mehmet Efendi ve Emine Hanım'ın 5. çocuğu olarak dünyaya gelir. Dünyayı dediysek Çorum'un İskilip ilçesinde. Güzel mi güzel, kadim mi kadim ama dünyadan uzak, dünyadan ayrı. İlkokuldan sonra Elmacıoğlu Mehmet Efendi der ki, gel artık benimle bakkal dükkanında dur. O 6 sene bakkal dükkanında çalışır ama istekleri zamanla yarışır. O kadar güçlü bir yarıştır ki bu, engel tanımaz. Yaşı geçmesine rağmen ortaokulu dışarıdan bitirir ve lise eğitimini kendisinden 6 yaş küçük sınıf arkadaşlarıyla birlikte başarıyla tamamlar. Olur mu bu yaştan sonra demediği ilk yerdir lise sıraları. Ve işte o azim, o hayallerine inanmışlık arka arkaya getirecektir benzersiz başarıları. Üniversite sınavını ilk 100'e girerek tamamlar. Neden seçtiğini hep sorgulayacağı ama kendisine kattıklarının da hakkını vereceği bir bölüm okur. Fizik. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Yüksek Fizik Mühendisliği bölümünü bitirmesinin ardından askerliğini tamamlar ve takvimler 1968 yılını gösterdiğinde hayatının dönüm noktalarından birine gelmiştir. Ömründe sahip olacağı tüm güzelliklerin bir numaralı sebebi saydığı Hafize Ülker Hanım'la tanışır. Sevgiyle, destekle, birbirini büyüten, birbirini yücelten 57 yıllık bir hikaye burada başlar. Akademisyen kimliğiyle geçirdiği 3 yılın ardından özel sektöre geçer ve 1971 yılında Rusya'ya bir yıllık eğitime gönderilen 40 mühendis arasında yerini alır. Türkiye'ye dönüp ülkenin önde gelen firmalarında yönetici kadrolarında görev aldıktan sonra 1979 yılında Ankara'da 4 ortakla birlikte kendi işini kurar.
Yaş 35, yolun yarısı diyenlere inat, yepyeni bir yola çıkmanın heyecanını yaşar. Ankara'da geçen 5 yılın ardından doğasını ve iklimini beğenmesi sebebiyle taşındıkları Antalya, yalnızca kendisi ve ailesi için değil, Türkiye için de çok önemli bir başlangıca ev sahipliği yapacaktır. 42 yaşında cebinde yılların deneyimi ve yüreğinde bir gencin enerjisi ve dinamizmiyle bir girişimci olarak işe sıfırdan başlar. AGT'nin temelleri atılır ve 1987 yılında bir yanında Mehmet, diğer yanında Mustafa üretime başlarlar. Bu çok önemli adımı ilerleyen yıllarda İstanbul İhracat Merkezi, 1. ve 2. MDF tesisleri takip eder. Ve ailemden sonra en kıymetlim dediği AGT, 40. yılında 100'den fazla ülkeye ihracat yapan Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarından birisi olur. Köklerini saldığı topraklardan dünyayı saran bir gölgeye sahip olmanın gururunu hem kendisine, hem ailesine, hem de ülkesine yaşatır. Bir işe girdin mi elini taşın altına koyman yetmez, gövdeni koyacaksın taşın altına diyen birisinden de daha azı beklenemez. Hiçlikte başlayıp başardığı her şeyle, tek bir ömre sığdırdığı mucizelerle, sahip olduğu ve bir ömür koruduğu değerlerle, yaştan ve zamandan bağımsız öğrenmeye ve öğretmeye duyduğu sevgiyle, geçtiği onca zorlu yola rağmen asla kaybetmediği toleransı ve sakinliğiyle, yüz binlerce insana uzattığı yardım eliyle, sanata, kültüre ve çevreye gösterdiği özenle, cesaretlendirdiği, güç verdiği gençlerle daha nice ömürler yaşayacak hem hatırası hem de eşsiz mirası. Mazinin eski günlerini hatırla. Hayat doludur hatıralarla. Bak resmime, yad et beni. Beraber geçen günlerimizi hatırla.